Selamlar dostlarım, Battlefield beşte devam ediyoruz. Ananı bu map. Oo, bu map'i çok seviyorum. Çok güzel bir map. Ben kankamı takip ediyorum. Ekip arkadaşım. Bu map çok güzel. Çok zevkli bir map.
Capture and hold the objectives.
Bu ne lan? Rock'n'roll mu? Yeah, rock'n'roll. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi gördüm sizi. <laughs> Buraya ele geçirmeden çıkalım gitsin ya. Arka taraflardakiler de gelir gelir ele geçirir artık.
We have secured Objective Able.
Neden bin altı yüz altmış puana ermiş?
The enemy is gaining control of the battle.
Bu map gerçekten çok güzel.
Take back their objective.
Saldırıyorsun yani. Sürekli bir saldırı var. Sağdan soldan sürekli adam çıkıyor. Ama sıkışma olasılığının çok yüksek bir map. Çok acayip sıkışabiliyorsun bir anda.
We have taken control of Objective Baker.
Adamlar A'yı falan ele geçirdikten sonra bitti yani. O nasıl kapı kırmaydı lan? Hayvan.
We have downed the first enemy soldier.
Elim bokuma karıştı. Ben düşman sandım seni.
We've lost Objective Able.
Burada adam gördüm. Evet görmüşüm. Bir doğru görmüşüm. Aa, S T G. Adamda S T G varmış. Aldır beni medik. Adamsın sen ya. Medik kral. Bu mediğe karışan karşısında beni bulur. Ya sağ tarafta adam. Oha, burada cehennem ortalığına dönüşmüş lan, bu ne? Herkes burada. Ne yapıyorsun kanka? Düşmansın ama kankamsın. Vay, bizim adamda da S T G varmış.
We have lost our hold of Objective Baker.
Hadi seslenme, ses çıkarma.
Should be okay now.
Evet. Bizim adam. C'yi bir ele geçirelim hızlıca.
Our forces now control Objective Charlie.
Capture. Yukarıda adam var sanırım.
Lan üst katta adam varmış. Medic, medic. Medic sen misin? Helal lan sana medic. Sen mediclerin kralısın ha.
There's an enemy presence at Objective Charlie.
A ile B'yi ele geçirmişler abi bu arada. <laughs> Kayma işini anlayamadım ya. Nasıl kayıyorlar acaba?
The enemy has control of all objectives.
Hadi lan. Gerçi seni alamazdım ki ben. Nasıl alacağım seni? Ben, canım yoktu yani. Ama yine de iyi gittik abi. Böyle çok seviyorum. on iki oldu. Bir seviye kaldı. Bir seviye sonra S T G'm var. Bir seviye sonra S T G bende.
We have control of Objective Able.
Az bir seviye kaldı. Ölemezsin. Sen ölemezsin. Tamam kalk. Kalkabilirsin. Yapabilirsin. Yaptın. Aferin sana. Adamlara baskı attım ha. <laughs>
We've secured Objective Baker.
Ya kaçarsın öyle tabii. Kaçtım bak şimdi. Ben, ben arkamda sandım ya. Aa, bazen karıştırabiliyorum. Aa medik. Hadi. Yok gelme gelme, ben sana gelirsin. Ben sana gelmeseydim. Öleceksin şimdi.
Hadi lan. Kaçacaktım bak. O ne biçim silah lan?
Someone get me
Bence yetişirsiniz ha.
Momentum of this battle.
Bence yetişirsiniz. Hadi. Koştun, geldin. Aslanım benim ya. Smoke. Smoke maskene kurban olsun. Yetiştim lan sana. Yetiştim sana. Yetiştim sana. Sana yetiştim lan. Ben de sana yetiştim. Hadi bakalım.
You owe me one.
Sen de bana yetiş. <laughs> Ne yapıyoruz? Ne yaşıyoruz lan biz?
I'm hit! Somebody help!
Hadi. Bir medik bana gelebilir mi? Medik diğer tarafında herhalde. Aferin sana. Aslanım benim. Ya kaçamadım. Kaçmam gerekiyordu ama kaçamadım.
Attention, we no longer control Objective Able.
Medik vardır etrafımda. Var tabii. Var, bizim adam da var. Adamım benim ya. Smoke masken yok ama. Masken yok ama. Olsun, sen de benim bir ferdimsin. Tam kafaya.
Tossing grenade!
Hadi girdi mi? Girdi.
We have secured control of Objective Charlie. Be sure we keep it.
Soluma baksaydım daha iyi olabilirdi ha. Keşke soluma bakaydım.
Medic! Anybody! I need help!
Yetişir misiniz? Bence yetişirsin hadi. Yok, yetişemezsin ya.
Please!
Gelme. Gelmesen daha iyi. Ben revive olurum. Hani bizim adam ölüyor. Öl. Yetişemedim. Yetişemedim.
Grenade! Watch it! I got you!
Yetiştim hadi. Kalkabilirsin. Hızlı ol. Tank mı var lan arkada? Bizim adam değil.
İki canımı kim götürdü lan? Hangi sığır benim iki canımı götürdü? Oha, bu tek atıyor lan.
The enemy has broken our hold at Objective Baker.
Kim var önünde? Kim lan? Ha, Medik. Medic'e bak. Ateş. Hadi bakalım ele geçirelim bunu. Hadi lan. Az kaldı. Çok az kaldı. Bitiyor. Bitiyor ve bitti.
We've taken control of Objective Able.
Ve öldüm. <laughs> Biter bitmez öldüm. Helal lan. Kim beni kaldıracak? Kimse beni.
Anybody hear me?
Yok, kimse duymuyor beni. Kanka bana son saniye baktın ama. Beni duymuyorsun be. Hadi lan. Adamda tehlike yok. Beni niye kaldırmıyor? Kurtardım seni. Bu bazukayla adam öldürme. Vay. İntikamını aldım. Kaldırdım seni. Kaldırdım. Kalktın. Hadi. Hadi.
There is an enemy presence at Objective Dog.
Aa siktir, yanlış adam. Ya ben o sandım oymuş. Tüh be.
I'm hit!
Yok, kimse beni duyamaz.
The enemy has control of Objective Dog.
Adam öldü mü lan? Oğlum ben niye kimseyi kaldırıyorum?
The enemy will win this battle if you don't step it up.
Aa, son sayısı. Son mermiyle öldürdüm. Ölmedi o. Yok. Son mermiyle adam öldürdüm ya. Helal lan sana. O adam ağzıma sıçmıştı yoksa. <laughs> Abi bir tane daha canım oldu. Tamam güzel. Ben de cana koşacağım.
We have charge of Objective Baker.
Bombardıman. Bizi durduramaz.
We have lost Objective Charlie.
O ne lan? Oğlum adam beni görmüyor ki. Bombaya mı öldüm ben? Frag Grenade'e nasıl öldüm lan? Şu an etrafımda ne dönüyor hiçbir fikrim yok. Ve kaybettik. Bu kadar hızlı kaybedeceğimizi <laughs> bilmiyordum. On beş dakikada kaybetmişiz. Hatta on dakikada falan. Vay be. Yani aha, best squad biziz. Yeah. Best şey oldu, kaybettik ama en iyi squad biz olduk. Bakalım kaç kill almışım, neler yapmışım görelim. on ikinci seviye şey oldum. Assault oldum. Hadi bak. En iyisi skorda en iyi benim squad'da. Bizim squad'da. Üçüncüyüm. Beşinciyim. Kill'de beşinciyim. Tabi şeyde birinciyim. Biraz uzun olsun diyor. Burası da güzel. Burası da severim. Ama burada çok sıkışıyorsun ya. Rahat hareket edemiyorsun burada. Oo, S T G'ye bak. Güzel. Sizinle bu videoda S T G'yi açalım bakalım. Ona bir tane skin alalım. Sonra videoyu kapatırız. Capture'la kanka. Capture. Capture. Hadi capture. Capture'dan nasıl kadar buradayım. Capture. Niye patlatıyorsun oğlum? O tren kaç para biliyor musun sen? Ben aşağıdan gidiyorum.
Adam rastgele sallıyor. Lan patlıyor mu? Hadi capture'layak. Önümü göremiyorum ki.
Attention, we have now taken objective Bertha. First enemy soldier eliminated.
Bombe kommt!
Hadi bakalım. Seni kurtaracağım oğlum.
Ruhig atmen. Ich flick dich zusammen.
Ölümüme sebep olsa da kurtaracağım seni. Arkalarından dolaşıyorum. Canım yok. Ama dostumu kurtarırım. Dostumu her zaman kurtarırım.
Lass dich nicht sterben.
Bir destek alsaydım çok iyi olurdu. Biraz bekleyelim burada ya. Hadi lan, onu da ölüyor. Öldürüyordum az kalsın.
Ich sterbe!
Oo, bombardıman.
Helft mir!
Mermim bitti ya. Yok böyle bir şey. Medic.
Hear this, objective Bertha has been lost.
Sanitäter!
Medic. <laughs> Ulan medikler beni bayağı kurtar. Bu sefer kurtarmıyor. Yeter diyorlar artık.
Ich sterbe!
Medik mi gördüm ben?
Ich brauche Hilfe!
Medik geliyor. Geliyor medik. Helal sana medik be. Maskene kurbanım.
We have now taken objective Bertha.
Ya buraya saklanmışsın ama ben öldürürüm seni.
We've taken objective Anton.
Geleni öldürelim lan.
Objective Anton is being lost.
Diğer taraftan adam geliyor. Pustuk buraya, bekliyoruz. Ama gelen giden yok. Ha. Bizim adammış lan o.
All the objectives are ours, soldiers.
Ya mermi değiştirmeyi bıraksam çok iyi olurdu ya. Ama bayağı iş gördük burada ha. Bayağı azalttık yani. Hadi canlandır ya. Yani sıkıştırdık adamları.
We are halfway through. Keep going.
Kaldıramazsın onu. Kaçamadım be. Ah, kaçamadım. Ben adamlarımın yanına döneceğim.
We've now lost objective Anton.
Sen iyi bir yere gidiyorsun gibi geliyor ona. Birlikte gidelim. Hadi az bir şey kaldı. Seviyede atlarsam var ya, efsane olur şu anda. Hadi birini aldım ben. O ne lan? Ha tamam, uçak savarı almış adam.
Adam eline uçak savar almış. Ya çok fazla smoke yapmışlar etrafı ya. Adamları şey yapmak zor. Yani dışarı çıkmak gerçekten zor.
Cause I know you got me fucked up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Kurtardım seni, merak etme. Merak etme dostum, bendesin. Ben geri gidiyorum ya. Ben bir şey göremiyorum ki burada.
Almost there, we are doing well. Return to the combat area.
Hadi. A'yı ele geçirdik. Ve victory. Bir yenildik, bir kazandık. Çok iyiydi ama seviye atlayamadım ya. O kötü oldu. Uuu. Seviye atlasaydım var ya efsane olurdu. Ay. Bakalım neler yapmışız. Best Squad'a bak ya. Benim lan Best Squad. Bakalım. Ha, bunu vermiş. Bu ne olduğunu anlamadım. Ee, çok da iyi değilmişiz yani. Onu anladım şu anda. yirmi üç kişi öldürmüşüz. Çarçurt yapmışız. Ha, squad lider artık şey. Takımda beşinciyim. A, beşinciyim. Nasıl beşinciyim lan? Takımlarda ha tabii bu şey takımlarda komple takımlarda beşinci sıradayız. İyi, yine de iyi yani. beş iyidir. otuz iki kişi, otuz üç kişi var. dörderden yapsan en az on yok. yedi sekiz takım falan oluyor lan dörderden. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviye atlayamadık. O kötü oldu biraz. Neyse. Bay bay.